Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ya git ya çek fotoğraf bak şimdi. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Buna girelim.
Hayır, internetsiz de kaydediyor.
Çık ya da bu çok kötü. Ben en sevdiğim oyuna gireceğim.
Bu arada biz kendimiz Luna Park'ta yapmıştık ama atamadık.
Bu. Aha. Vay ne olmuş ya buna? Yok ya çok da bir şey değişmemiş.
Kaydetmeyi aç.
İsmin yakıyor Hamza.
En sevdiğim
Ne?
İsme bak, Hamza koymuş.
ne koyduk?
Evet.
Videoda gördüm zaten, videoyu gördüm videoda.
Evet, video çektim.
Tamam.
Ben.
Akif başla.
Hadi sen nesin?
Opa
Hadi.
Kayıt başlayayım mı?
Evet.
Kaydı bir ekstra bir koydum. Çarpı. Okey.
Hop hop hop. Biz videoyu başlat yok. Biz oyuna başlayıp gelelim.
Lucky bir. Evet arkadaşlar.
Ya sen de videoya
Sağ
Endgame.
düşme.
Endgame ok.
Bu da izliyor. Yeni izleyicimiz bu.
Ya dostlar koy be. Adam su dostlar.
Abi
Suydan
tatlı su kaplumbağası ama bir rahat vermedin sen de.
Bölüm, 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 bölüm.
Ya gir. Heh ya git ya. Aha. Sen bunu çekmiştin.
Şimdi bu... Hayır.
Hatta şurada şey vardı. Buradan zombi geliyordu. Ama bak hala geliyor.
Hayır, bunu biz görmemiş.
Biliyorum. Bu da helikopterle bunu bitiremedik.
Bitiremediniz mi? Hayır.
Bitirmedik. Başlamadık ki bitirelim.
Hayır, videoda çekmiştim de.
Hayır, sadece ben çekmiştim.
Hayır, bu farklı.
Hayır, evet gerçekten ben şu insanları da öldürüyordum.
Şehirdeydik. Şehirdeydik bu şehirde.
Hayır abi, sen dün yokken ben çekmiştim değil mi Akif? Sadece benim sesim geliyordu çünkü. İstersen videoda gösterelim abi.
Vay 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 vay. Benim telefon açtı.
Daha kendi videonu bilmiyorsun abi.
Şöyle şöyle. Nasıl da olmuyor. Böyle böyle.
He, 30 he hatırladım.
Abi.
36 kişinin hepsini öldürememiştim bir dakika içinde.
Ha.
O yüzden de kaybetmiştim. Son bir kişi kalmıştı. Hı. Ama kaybettim.
Bu iyileştiriciydi. İyi insanları öldürersen burada canın azalıyor. O iyi insan iyi.
Bu kötü.
Diğeri iyi.
Şu anda hayır, hepsini öldüreceğim bak.
Hayır.
Bu kötü.
28.
Bak azalıyor benim. Zombilerin diyarı herhalde bu.
Hayır şu anda Suriye.
Oo ya, onu keşke öldürmeseydim. O iyiydi.
Hayır baba canın azalmıyor.
Bazıları. Hayır işte şu azalıyor ya.
Ya bak 23. Buradan
22, 21,
Sıra.
18 kaldı.
Dur mermiler silahlar bir olsun.
Abi soğumasına gerek yok ki değil mi?
Hayır hayır sıcak kalması da.
Ne oluyor?
Ya da silah çok fena görebiliyor.
bitir.
Direkt hepsini
12 kez.
tara şunu da şurada. 9, 8 oldu. 23 saniye son. 7. Diğerleri yok. 6, 5.
Mer.
Çok az kaldı. 4, 3, 10 saniye.
2.
1. Şurada biri.
Yes! İşte bu.
Ya.
Hamza. Aa!
Help'e de vur.
Mr. Kapı.
Bu oyunu sevdin mi?
Çok beğendim oğlum. Size çekiyorum size.
Sen ama beğendin mi?
Bir tur daha oynayalım. Çok güzel.
Geç.
Ne diyor?
Ok. Tamam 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 tamam.
Çıkın. Ne? Tamam, yürü git lan.
Bu arada burası USA mi bura?
Ya bir şey yok.
Değil. Avustralya bura. Avustralya herhalde.
Afrika.
West Air ne yapmışız?
42 saniye var.
Ana.
Aa, 19 dakika mı lan?
O ondan sonra.
19 dakika.
Bence
Oh, dur lan.
USA'da şurayı bitirelim.
Şura var.
Yes.
Şurada zombi.
Bak ben şu benzinci. Wars benzin ben.
Ya dur ya. Musa.
O da sen ne dokunuyor?
Ya hayır. Hayır. Allah'ını seversen ya. Al. Gir. Buna gir. Heh.
Şimdi bu ne lan?
Kayıt başlayık mı?
Yeşil. Başlayıp da.
Önceden başlıyor.
Lan!
Adamlar var. Tamam, öldür onu. Sen ölme.
O ses azıcık kısalım ha.
Neredeler diyor. Evet.
Oh, yavaş.
Üst taraf.
Aa, şurada şurada.
Zaten ok işareti var. Onu takip et. Geri git diyor. Geri git geri.
Hani geri gidemem.
Adam varmış. O yüzden.
Bu arada ha, kayıtta gör.
Allah geliyor. Geliyor. Yavrusu bizim baş düşmanı. Bizim baş düşmanın yavrusu gelecek.
Gelsin kimse.
Dikkat et, çok vuruyor.
Ama o çok kolay. Ben şu.
Tekne bu şişman adam.
Neyse ilk önce normalleri öldürelim mi? Kaç ben?
Kaç.
Şu
Bombam var. Süreden sonra kullanırım.
5 bomba var.
Hı.
6 kit var. Bence kit bas. Oradan gidiyor.
Gir. Arabayı yakıt bulacağım.
Hı. Hı? Bu ne ya? Çok tipsiz bir şey ki bu ya.
Akif şuraya bir dokunsana. Çok sıcak değil mi?
Gider ki bir süreden sonra. Ay bir telefonumu versene.
Akif yükleyecek mi?
Yok. Yüklemiyorum zaten. Ona gireyim.
Tableti isterseniz yükleyin.
Ah, yükledim zaten.
Çok iyi mi çok kötü mü?
Gel.
Çok iyi de değil bence, çok kötü de değil.
Ha.
Allah arkandan adam var.
Ha, bu bayağı
Gel.
Kızlardan çıkartıyorum. Mutla mutla. Yeni dedi kızlardan tokat yiyorum. Topla.
Bence WePlay en kötü oyunlardan biri.
Bence en iyi oyunu söyleyeyim mi abi?
Ne?
Paralı mı parasız mı?
Bence PUBG.
Paralı. Hayır, GTA 5.
Ya GTA 5.
Ben de PUBG. Ya oğlum GTA 5 ya.
Ben de
GTA 6 daha çıkmadı ki. GTA 5'te duruyor.
GTA 5.
Ben GTA 6 istiyorum.
GTA 5 daha iyi.
Beni dinlerseniz paralı bir oyun var.
Ne?
Roblox.
Ya.
Ama Roblox'un yasak paralı olmaması.
Abim Brookhaven oynuyor ama Brookhaven Roblox'u Brookhaven yüzünden yasaklandı ama Brookhaven oynuyor.
O ne? O.
Ama o çakma.
Bu arada gerçeğin harbi.
Ya ne oldu ya?
Oo, kaç canım var? 200. Bir daha can bas. Biraz daha can bas.
Ne yapacağız şimdi? Ha, şunu da alacağız.
Hı hı. Burada bekleyip onu dolmasını bekleyeceğim. Ama burada mermiyi doldurmalısın. Hemen. Koş bence.
O zaman sıfırlanır.
Sıfırlanmıyor. Allah. Oo. Tamam.
İşte bu. Şimdi fırla.
Fırladı. Bir daha. Allah. Bir daha fulle bence.
Mayın tavuğu kullan. Mayın tavuk.
Attım ki bastılardı.
Bir daha fulle, tamam. Allah dur.
Şurada şurada şurada. Gördüm. Aman canı bayağı azalttı.
Mayın tavuğu at. Mayın. Attım.
Öldü. Aferin bana işte o.
Of. Neler çıktı.
Arkama niye bakıyorsun?
Evet.
Oka git.
Hayır, hemen oka git yoksa 42 saniye.
Yanlış yerde.
Saniye bitince ne olur?
Koş.
Bu beni nereye götürüyor sen biliyor musun?
Evet.
Ne bileyim ben size ben ne onu söylüyorum ya. Süre bitti.
Bir yere götürecek. Allah, 28 buraya gitmiş. Bu tamamlanana kadar.
Allah yetmiyor.
Allah, bir de bu başımıza çıktı.
Şişman bombacı.
Bir de bu başımıza çıktı ya. Şişman olan. Şişman arkamda. Şu.
Ne kadar da tipsiz bir şey ya bu. Hadi bir dakika.
Yes.
434 canım var.
Attım. İşte bu. Kablo.
Yedeki bombacılar.
Yandım. Gönder.
Hadi ama kaç süre?
Ve bay bay.
Bay bay.